Merhaba arkadaşlar, bugün size e, pistonla bir şeyler yaptım, onları göstereceğim bir beş on dakika hemen hızlı. E, burayı göstereceğim, çok karmaşık bir şey oldu ve şu anda o, bu sistemler yüzünden kasıyor P C. E, hangisini göstereyim ilk önce? E, şunu göstereyim mesela, bu bir tarafa çekiyor, öbürü öbür tarafa çekiyor, öbürü öbür tarafa çekiyor, böyle böyle gidiyor bu. E, bunu da işte altı tane e, kızıltaş, Kızıltaş mı? Kızıltaş yenileyici lazım. İşte bir, bu tarafa bakarak dizdim bunları. Bunları da bu tarafa bakarak dizdim. Şu üçünü, e, soldaki üçünü, sağdaki üçünü de bu tarafa bakarak dizdim. Yani siz onların yerlerini de değiştirebilirsiniz. Siz bilirsiniz onu. Ben şey yapmıyorum. Fark etmez. Sanmıyorum bir şey değişeceğini. Buraya da iki tanesini yaptım ki çekebilsinler birbirlerine. Yani aynı şey. Ee, burada da böyle bir şey var. Bunu mesela şuraya koyayım. Bu çeksin, alsın, o da çeksin, o da çeksin. Böyle böyle buraya kadar gelecek bu. Ee, hızlı bir şekilde değil ama yani yine de geliyor sonuçta. Buraya geliyor, geri gidemiyor yalnız, bir sorunu var onun. Onu çözemedim, anlamadım. Ee, buraya nasıl yaptım ben bunu? İşte yani çapraz bir şekilde dizdim pistonları. Ee, yani arkalarına böyle şey olarak dizdim işte. Redstone'ları koyabileceğim bir şekilde ee, dizdim yani işte buraya. Bu taraftakileri e, sanırım tam tersini yapsam iter. Büyük ihtimal iter. Siz tam tersini yaptığınızda büyük ihtimal itmesi lazım. Ee, yani işte buraya sekiz tanesini yaptım ve götürdüm götürdüm götürdüm. Daha da uzatacaktım da bir kare daha, bir iki kare daha buraya gelince kadar. Ama uzatamadım çünkü redstone şeyi yetmedi. Yani siz de bu kadar uzatmanız gerekecek büyük ihtimal. Ee, işte yani şekli bu. Eğer zaman zaman kalır da yani işte. Ee, bunu anlatmak biraz güç olacak çünkü ben bile nasıl yaptım bilmiyorum yani. Hani nasıl yaptım kesinlikle bilmiyorum. Yani şöyle bir etrafını göstereyim böyle dört tane. Böyle orada var bir şeyler. Oradan geldi, buradan çıktı. Orada var, burada var, burada var. Böyle üstten göstereyim şöyle yani. Bu ne işe yarıyor? Ee, şimdi bunu buraya koyuyorsunuz ki kaç tane piston kullandığımı bilmiyorum. Yapışkan piston var, itici piston var falan. Şimdi onun şurada çıkması lazım.
Eğer bir şey kırılmadıysa, ki kırılmış sanırım. Ee, arkadaşlar şöyle göstermeye çalışayım. Nereye gitti lan? Ha, geldi işte. Hop, çek, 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 çek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geri de gitmiyor. Aynı şekilde öbür şeyde gösterdiğim gibi. Ee, şöyle bir şey bir kere daha yapmak istiyorum. Ee, ya o dur buradan da göstereyim. Bu yukarı kaldırıyor, bu çekiyor, bu itiyor. Ee, hemen bu taraftan da göstermeye çalışacağım. Yani bura, burası gerçekten de çok karışık. Hani nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum. Ee, yani o şu anda oradan çıkmış olması lazım. Yok, çıkıyor şu anda, geldi. Hani nasıl anlatırım onu hiçbir şekilde bilmiyorum. Çok karmaşık bir şey oldu. Ee, böyle de kırılmıyor bazen, sınırsız <laughs> olabiliyor ama neyse. Ee, yani ne yaptım ben burada? Normalde ee, bunun şekli böyle değildi. Yani bayağı bir büyüttüm ben bunu. Nasıl yaptım? Biraz bundan yardım aldım. Biraz bundan yardım aldım. Biraz da bundan yardım aldım. Bunu göstermedim sanırım. Bu bunu çekiyor, o onu çekiyor, o onu çekiyor, o onu çekiyor, o onu çekiyor. Böyle böyle dönüyor bu taş. Yani işte. Bunda e, sekiz tane şeyle yaptım işte aynı şekil. E, dizerek bu tarafa da sekiz tane, bu tarafa da sekiz tane, bu tarafa da sekiz tane dizdim. Ve böyle yani yapmış oldum. Ee, yani bu üçünü aldım, birleştirdim. Artı bir de itici pistonlar ekleyip bunu yaptım. Yani çok karmaşık bir şey. İçeride taş oralara buralara gidiyor. Öbür taraftan çıkıyor. Yani nasıl yaptığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Şimdi ben bunu aslında yapılmışı var. Küçük bir değişiklik yapsam, şuradan şunları kırsam, şuraya eklesem, sonra düzeltebilir miyim? Düzeltirim inşallah. Çünkü yapacağım. Ee, size göstermek için. Böyle mi koymuştum? Yok, böyle koymuşum. Pardon, bunu böyle yapacağız lan. Ee, hemen bunu da bozalım. Sanırım bunu da böyle koymuşum. Böyle bunu da koyalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, tamamdır. Şimdi bunu böyle yaptık. Şalteri koyduk, bastık, kırdık. Ova. Ha.
Şimdi ben bu bununla bunun yerini değiştirmem amacı neydi? Şunu öğrenmek istiyordum. Ki bakalım. Ee, yine de işlemiyor, hani bir sorun mu var artık, ne var emin değilim. Taşı çekiyor, yine aynı şekilde o tarafa götürüyor yani. Bir şey değişmedi ki bunların şeylerini değiştirdim hani. Ama şu anda daha geç getirecek buraya anladığım kadarıyla, evet. Daha geç getirecek. Ee, yani bunu ben eğlencelik olarak yaptım. Siz nerede yaparsınız bilmiyorum hani. Kalsın böyle, nasıl olsa aynı şekilde çıkıyor. Aslında tam tersi şekilde yaptınız arkadaşlar. Sizin de fark ettiğiniz gibi şey oldu. Ee, ne oldu? Daha hızlı geldi. Buraya koydum. Şu uca koyduğum taş buraya daha hızlı gelmiş oldu. Aa, şundan azıcık bir şey daha bahsetmek istiyorum. Yani buraya gördüğünüz gibi itici piston koydum aslında. Ee, bunu da ufacık bir şey yaparak halledeyim mi? Ha, itici piston koysam gördüğünüz gibi buradan elektrik aldı. Yani devreden elektrik aldı ve itiyor şu anda. Mesela ben bunu geliştirebilirim hani daha bu tarafa doğru. Yani, ee, nasıl yaparım bunu? Buraya koyduğum zaman bu ne yapar? Altındakini kıralım. Buraya şey yapalım. Taşı koyalım. Şuradan elektriği çekelim. Ya da buradan çekmeyelim. İşte bazen böyle hatalar oluyor. Yani çok uzun bir süre uğraştım ben bununla. Ki orayı aslında kesebilirdim. Niye böyle bir salaklık yaptım bilmiyorum. Hatta size göstereyim nasıl kesildiğini. Ee, şimdi böyle oldu. İki taraftan da devreye alıyor. Ve bu arada bu bozulmuş. Bir saniye. Heh, sanırım oldu. Burayı nasıl kesersiniz? Böyle yaparsınız. Yani bu arayı kapatırsınız, şu arayı, şununla şunun arasını. Buraya koyduğunuzda gördüğünüz gibi bu tarafa geçiş olmuyor. Bu da çalışmış oldu bu sayede. Ee, şimdi mesela ben birazcık daha geliştirilmişini yaptım. Gördüğünüz gibi taşı itti, o oradan itti, o oradan çekti. Böyle böyle gidiyor, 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 yapıyor, yapıyor, yapıyor. Buradan çıkıyor. Hani bu taraftan birazcık daha geliştirmeye çalıştım. Yani olmadı. Beynimi de daha fazla yormak istemedim açıkçası. Yani ben bunu daha nasıl geliştiririm? Hmm, şöyle geliştiririm. Mesela yine aynı şu şuradaki gibi çapraz çapraz yaparak genişletebilirim. Yani geliştirebilirim, genişletemem. Genişletmiş de olurum gerçi. Ee, Ups. Şimdi ben bunu buraya koyduğumda bu da çalışması gerekiyordu. Ha, çalıştırırız. Tamam. Şu anda ikisini de çalıştıracağım arkadaşlar. Şunu ve şunu çalıştıracağım. Demin bu çalışıyordu, bu çalışmadı gördüğünüz gibi. Şimdi ikisi de çalışacak. Gördüğünüz gibi. Yine buraya nasıl bir şey yaparız? Bir şey yapmamıza gerek yok aslında. Aynı yani yaptım yapacağımı. İşte gördüğünüz gibi sanırım sorun yok yani, böyle daha gider bu. Hani istiyorsanız geliştireyim, hani gidişini görmüş olun. Ee, yani hani sizi de sıkmak istemiyorum daha fazla da. Ee, hani siz de görün, öğrenin, yapın istiyorum böyle. Daha da geliştirmiş bir şeyler yapabilirsiniz. Hani ee, bu ne işinize yarar? Yani eğlencelik zaten demiştim sanırım. Yani bir işinize yaramaz. Ne işinize yarar? Bir işinize yarayacağını sanmıyorum. Yani ne işinize yarayabilir ki? Şaka yapma. Ha pardon. Ops. Bunu böyle yapmam gerekiyor. Bunu böyle yapsam da olur. Şimdi ben bunu buraya koyacağım. Bunu aldığım zaman sorun var mı? Sanırım yok. Bunu da buraya verdiğim zaman hepsi çalışmış oldu. Şimdi bu çalışmıyor. Hemen halledelim. Ee, bunu da buraya verelim. Buradan bir elektrik alalım. Tamam. Bunu nasıl yapacağız? Buradan yapacağız. Eğer bir sorun olmazsa ki oldu. Ee, hayır ya. Hmm. Tamam, sorun yok. İnşallah yani atacağım taş oraya gelir. Ki ben o tarafa gittiğini kırdım mı? Evet, kırmışım. Bir taraftan daha geliştiremiyorum. Hani hemen hızlı bir şekilde bu taraftan geliştirdim ve gidecek şekilde istiyorsanız. Ee, siz yukarıdan yaparsınız yani şu şekil, hemen onu da, ha, pardon, hemen onu da göstereyim. Ee, şu şekil yaparsınız. Aşağı bak. Ha. Ee, böyle yaparsınız. Sonra taşlar dizersiniz. Ee, Böyle yaparsınız. Bunu buradan alırsınız ama bu elektriği buradan almanız olmaz. O zaman bunu kapatacağız buradan ki buradan elektrik alabilelim ve götürebilelim. Çalıştı mı? Çalıştı. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Orayı kestim. Burada buradan elektriğini kesmiş oldum. Bunun da hareketini kesmemiş oldum. Ee, hem bunu çalıştırmış hem de bunu çalıştırmış oldum. Yani şu anda her şey tam şey çalışıyor. Ee, aslında bunu itici pistonla yapayım ya. Yani bunu buraya koyarım. Ben bunu buraya koyduğum zaman bu iter. Bakalım oldu mu? Evet. Olmadı. Niye? Çünkü ben bir salağım desem şaka yapmış olurum. Ee, yapmaya çalışacağım. Eğer olursa ne mutlu bana. Olmazsa şekil bu yani. Yapacak bir şey yok. Hani yani normalde dediğim gibi şuraları kırsam hani olur. O aynı şekil. Ee, ben büyük ihtimal bir yerde yanlışlık yaptım ya da şunu demin hmm, sürekli yanmasını sağlayınca, yani böyle yanıp sönüyor yanıp sönüyor ya. Onun sürekli yanmasını sağlayınca buradaki şeyi bozmuş olabilirim. Dengeyi. Ee, taş gitmiyor şu anda. Son. Son. Olmuyor, evet. Ee, buna kır. Yani üstten de bağlayıp yapabilirsiniz. Dediğim gibi bak kesmeyi de göstermiş oldum yani o açıdan. Daha güzel oldu. Bunu kırabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu, bunu ne yapacağım? Hmm. Şuradan kesmiş oldum. Yine gösterdim. Bakın buradan kestim. Bununla bunun elektriğini hepsini çalıştırmış oldum. Bakalım buradan taş gidecek mi bu sefer? Gitmeyecek çünkü bunun burada olmaması lazım. Şimdi bakalım. Dediğim gibi yani ben nasıl yaptım bile bilmiyorum. Bakın şu anda çalışmıyor. Ee, hani ben bunu buraya koyduğum zaman bu çeker götürür onu öbür tarafa. Ee, ne yapabilirim? Bunu buraya koysam, bunu buraya koysam. Ha, yanlış oldu, bir dakika.
Evet. Şimdi öbür tarafa giden taşı kırayım bir saniye. Geldiğinde, çünkü iki tane taş gönderdim. Eğer ikisi de gelirse ne olacak hakkında bir şey bilmiyorum hani. Kötü bir şey de olmasın, devre falan bozulmasın. Taş nerede? Yani taş nerede? Ayıptır sıçması. Hmm, bir yerlere takıldı büyük ihtimal. Bir bok yedi. Yani işte artık beynim durdu benim de. Ee, hemen şuraları da kıralım, düzeltelim. Ee, yani bu piston, bu pistonu nasıl çekmiş? Ya da ben niye bunu buraya koymuşum? Neyse. Ee, yani şimdi bakalım bir kere daha gelmemiş mi? Gelmiş. Bu gelmiş. Öbürü niye gelmedi? İşte bazen böyle tuhaflıklar olabiliyor. Bunu niye koymuşum? Kesmek için, ikisini çalıştırmak için koymuşum. Tamam. Aha geldi mi lan? Vallahi gelmiş öbürü de. Demek ki demin bir yerlere takıldı. İkisini birden gönderince geldiler. Ee, dediğim gibi yani siz de daha değişik, daha ilginç, daha görünür, yani anlatabilecek bir şekil yaparsanız şekiller. Ee, yani kendinizce. Benim beynim durdu. Onun için yirmi dakikada olmuş video. Evet, gösterelim bunu da. Buradan buraya çekiyor, oradan oraya götürüyor. Oradan çekiyor, buraya çekiyor, oradan çekiyor, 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 geliyor. O tarafa daha geliştirebilirsiniz. Bu tarafa da, her tarafa daha geliştirebilirsiniz. Yani yaparsınız siz. Ee, bunu göstermek istedim. Bunları pistonla bir şeyler yapmaya çalıştım. Hani yap, yaptım daha doğrusu, pistonla bir şeyler yaptım. Onu gösterdim size. Ee, kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölüme kadar. Ee, yok. Kendinize iyi bakın. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.